Merhaba arkadaşlar. C#'da konumuz metotlarda Params kullanımı. Params metotlar içinde birden fazla parametre, yani daha doğrusu çok parametre kullanacağımız zaman biz burada params kullanırız. Şimdi params'ı burada iki örnekle açıklayacağım. Birinci örneğim ise params'la toplam işlemi yapımı. Evet, ilk olarak burada bir metot tanımlayacağım. Ve static int topla. Evet, şimdi buraya benim parametre yazacağım. Ama daha doğrusu buraya birden fazla parametre yerine, örneğin biz toplamada ne yapıyorduk? Diyelim kullanıcı 5 tane sayı gireceği zaman buraya 5 tane parametre yazmam gerekiyordu. 10 tane gireceği zaman ise 10 tane yazmam gerekiyor. Ben buraya bu 10 tane buraya parametre yazmak yerine, yani parametre yazmak yerine burada params kullanarak sınırsız sayıda bir parametre oluşturabilirim. Hemen buraya ilk olarak params yazıyorum ve buraya bir dizi tanıtacağım. Veri tipi ve burada bir değişken tanıtacağım. Daha doğrusu bir dizi tanıtmış olacağım. Ve veri tipimiz int olacak toplam işlemi yapacağımız için int ve buraya ben dizi diyorum. Evet, şimdi ise süslü parantezler ile bloklarımı açıyorum. Evet, şu an params'ı burada kullanmış olduk. Yani kullanıcı buraya istediği kadar burada kullanacağız şimdi bunu. İstediği kadar sayı girsin. Bu int, bu dizi elemanımız o sayıları hafızasına alacağı için kısa yoldan toplama yaptırmış olacağız. Yani diyelim 20 tane sayı girse burada 20 tane 100 tane istese sayı girebilir. Ama bir diyelim kullanıcı 50 tane sayı girecek. Biz params kullanmadan ne yapardık? Buraya int x, int y diye giderdik. Yani 50 tane buraya sıralamamız gerekiyordu. Evet. Şimdi ise buraya toplama işlemini yaptıracağız. Şimdi toplam işlemini yaptırabilmemiz için ilk olarak dizi elemanlarına ulaşmamız lazım bizim. Biz dizi elemanlarına for each döngüsüyle ulaşabiliyorduk. For each döngüsünden hatırlayacaksanız. Ve burada ilk olarak for each döngüsü kullanmadan önce toplam değeri alacak bir değişken burada tanımlamam gerekiyor. Ve değişkenin ismi ise toplam diyorum. Ve eşittir 0 diyerek toplam değişkenimi integer veri tipinde tanıtıyorum. Şimdi ise buraya for each diyerek int sayılar diyorum. In dizi, yani dizideki elemanları sayılar değişkenine aktar. Evet, şimdi burada parantezimi açarak buraya toplam Artı eşit sayılar diyorum. Evet. Şimdi ben burada yaptırdığım işlem diyelim burada biz 5 4 3 girdik. 3 tane diyelim sayı belirttik burada. Static void main'de. Bu sayılar biz dizi elemanları ilk olarak geliyor ve bunları biz toplamını almak için ne yapıyoruz? İlk olarak toplam değişkeninin değeri 0. İlk olarak buraya 5 geliyor. Yani 5 0'ı yapıyoruz. 5 0 daha 5 oluyor. Toplam değerinin değeri, yeni değeri 5 olmuş oluyor. Ve döngü burada bir kere daha dönüyor. Bu sefer sıradaki eleman, yani ikinci sıradaki eleman 4 geliyor. Bu sefer 5'ten 4'ü toplayacak, toplama aktaracak. Yani mantık bu biçimde ilerliyor. Şimdi ise burada return değerini belirteceğiz bir değer almamız için. Zaten programda burada return değerini belirtmediğimiz için burada hata veriyor. Şimdi return değerimize geriye dönüş değerimiz toplam değeri olacaktır burada. Çünkü toplam değerinin değerini almak istiyoruz. Bunun için de return toplam diyorum ve burada metodumu tanımlamış oluyorum. Şimdi ise bir toplam işlemi yaptıralım burada. Console write line. Evet. Şimdi ben buraya ise toplam topla yazıyorum. Topla. Tekrar parantezimi açarak artık ben buraya istediğim kadar sayı ekleyebilirim. Hiçbir parametre sınırı olmadan istediğim kadar sayı ekleyebilirim. Çünkü Params yardımıyla girdiğim sayılar dizi elemanlarına aktarılıyor. Ve bu dizi elemanları da for each döngüsüyle burada toplam girilen sayıların toplamını aldırıyorum. Evet, girelim şimdi buraya istediğimiz kadar sayı girebildiğim için. Örneğin 9 yazıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sınırlama yok. 5, 13, 61, 108, 75. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde program hata vermeyecektir. Şimdi ise buraya son olarak console read key yazarak programımı çalıştırıyorum. Evet, buraya girdiğimiz sayıların toplamı 283'müş. Evet, burada belirttiğimiz sayıların toplamı 283. Program burada hatasız burada çalıştığını görüyoruz. Params, yani Params mantığıyla buraya kaç tane buraya kaç tane sayı girmiş olduk? 3, 6, 7, 8 tane sayı girdik. Bu 8 tane sayı için ben burada 8 tane bir parametre belirtmem gerekiyordu. Ama ben burada Params yardımıyla burada hiç onları belirtmeden kısa yoldan böylece toplam işlemimi yaptırmış oldum. Ama bir de şimdi buraya biraz diyelim toplam değerinin değeri boş olsun içi.
İçi boş olduğu zaman konsol ekrana 0 yazdıracaktır. Evet. Buna da bakalım. Şimdi ise ikinci örneğimizde Params yardımıyla konsol ekrana yazı yazdıracağız. Yani kullanıcı hani bu mantıkla diyelim yazı yazdır veya yazdır yazacak. Tırnak içerisinde istediği kelimeleri, yazıları konsol aşağı aşağı yazdıracak. Yani console write'line kullanmadan diyelim. Gerçi bunu zaten console write yazarak aşağı aşağı şu slash, yani şunu kullanarak geç yaptırabilirdik. Slash n kullanarak zaten bu işlemi yaptırabiliriz. Yani console write diyeceğiz. İlkten kelime yazacağız. Alt alta kelime yazmak manasında. Ama şimdi bunu biz metotla, yani params kullanarak örneğini göstereceğiz daha iyi kavramamız için. Aynen bu mantıkta gene ilerleyeceğiz. Aynen bu mantıkta gene ilerleyeceğiz. Bunun için tekrar burada ben metodumu tanıtıyorum. Static string yazdır, static string yazdır, params string bir eleman olacağı için burada tabii ki string de belirtiyorum bunu. Ve tekrar buraya dizi diyorum. Evet. Şimdi ise buradaki gibi aynı mantıktan ilerleyeceğiz. Dizi elemanına eklenen nesneleri, yani elemanları konsol ekrana yazdıracağız. Bunun için de tekrar for each döngüsünü kullanacağım. Hemen buradan kopyala yapıştır diyorum. Evet. Şuraları bir temizleyeyim. Yani string, bu sefer string ne olsun? Kelimeler olsun örneğin. Kelimeler neden alacak? Dizideki elemanları kelimeler değişkenine aktaracağız. Ve bu aktarılan kelimeleri ise konsol ekranına console write line ile alt alta yazdıracağız. Evet, console write line kelimeler diyorum. Dedikten sonra aslında burada string yerine void de kullanabilirdik. Çünkü burada aslında bir değer almama benim gerek yok. Evet. Burada ben string yerine void kullanıyorum. Çünkü buradaki gibi bir değer almama gerek yok. Zaten burada yazdırma işlemini yapacağım.
Evet, şimdi ise burada void kullandıktan sonra buraya geliyorum şimdi. Burada ise yazdır diyorum ve yazdır diyorum. Yazdırın içine tırnak içerisinde yazdırmak istediğim yazıyı örneğin buraya yazıyorum. İlk olarak burada bir kelime yazdırayım örneğin. Meyveler olsun. Elma, virgül, karpuz, virgül, kiraz, ha. Evet, böyle tabi böyle istediğimiz kadar yazdırabiliriz. Params burada 3 tane yazdık. Biz bunu params kullanmadan önce nasıl yapıyorduk? Buraya 3 tane parametre belirtmemiz gerekiyordu. Veya biz buraya 10 tane veya 50 tane bir kelime yazdırmak istediğimiz zaman ise buraya 50 tane daha parametre belirtmem gerekiyordu. Ama ben Params yöntemimle bunu kısa yoldan halletmiş oluyorum. Şimdi ise buraya yazdığım kelimeleri konsol ekranı alt alta yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi şuradaki 0 şu işlemimizin sonucu. Yani toplam işlemin sonucu. Şimdi ise burada gördüğünüz gibi elma, karpuz, kiraz alt alta böylelikle yazdırmış olduk. Evet, metotlarda params kullanımında böylelikle iki örnekle bahsetmiş olduk. Yani buradaki bizim anlatmak istediğimiz çok parametre kullanmak yerine params yardımıyla burada sadece bir dizi belirterek kısa yoldan burada buraya kısa sınırsız bir örneğin parantez içine kelime girebiliyorum. Gördüğünüz gibi buraya da örneğin bir tane daha kelime yazayım. Meyve yazayım. Örneğin armut. Evet.